Dostlar yeniden merhaba. Belediye nedir sorusuna birlikte cevaplar arıyoruz. Bugünkü başlığımız şu. Belediyeler insanın ve şehrin emanet edildiği yerlerdir. Eskiler belediyelere şehr emaneti derlermiş. Şehr emaneti yani şehir hizmetlerinin ve orada yaşayanların emanet edildiği yer anlamında. Şehri yönetenlere ise şehr emini derlermiş. Şehrin emanet edildiği kişi anlamında. Başkan olduğunuzu düşünün. O şehirde yaşayan 300 ile 500 bin arasında insanın size emanet edildiğini düşünün. Yarın haklarından hesaba çekileceksiniz. Belediye başta insan gönlü olmak üzere şehrin her türlü enstrümanına dokunabileceğiniz bir yer. Temizliğinden aydınlatmasına, altyapısından üst yapısına, imar ve bayındırlık konularından park bahçe hizmetlerine kadar, sokakta kalmış insanından sokağında gezen hayvanına, evliyasından eşkıyasına kadar şehr eminiye yani başkanlara emanet. Dostlar, o yüzden şehirlerimizi bizi şehrin sakini gibi değil, şehrin sahibi gibi gören, içinde enerjisi olan başkanlara emanet edelim.